Şimdi Xbox Game Pass'te şöyle Keeper, bakıcı, gözcü, bakıcı, koruyan diye bir şey var. Oyun var Keeper diye. Şimdi ee, bunu bir oynayacağız. Xbox Game Pass'te bir on beş yirmi dakikalık bir oyun videosu olacak. İlk defa giriyorum. Ben de sizinle beraber giriyorum şu anda. Sadece seçeneklerden ayarlar yaptım. Oyna diyorum. Nasıl bir şey, ne olacak hiçbir fikrim yok. Deniz feneri tarzı bir yaratık olduğumuzu biliyorum. Yani yaratık mıyız tabii ondan emin değilim ama bir bakalım. Ha. <laughs> Tiplere bak. Oh shit. Ah, geride kaldı. Eyvah eyvah eyvah. Aha, aha şu şu şuyuz şu. Hasan mı? Oh. Oh shit. <laughs> Oğlum kedi mi kuş mu bu? Ne, ne kadar şey güzel ama güzeldi şimdi. Oyun mekaniğini az çok anlamış gibiyiz. Bu bıdığı süreceğiz. Koruma ışığımız var. Deniz feneri ne kadar anlamsız yerde oğlum. Hala ara sahne galiba. Hareket edebiliyor muyum? Ha, evet hareket edebiliyorum. Sağ sol. Hadi. Oba. Kırılacağım galiba. Hadi yavrum. Aha. What the fuck? Normal bir deniz feneri değiliz, evet. Hoppa. <laughs> Ne o? Ha, daha yavaş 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 olacak. Yürümeyi yeni yeni öğreniyoruz. Yavaş yavaş olacak. Heh, şu an kontrol. Kontrol bende de. Kontroller bayağı şey. Ah yine düştük. Şöyle bir sirkelenelim kendimize gelsek. Aman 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 aman. Mouse'u çeviremiyorum. Ben şu an kontrolü sağlayamıyorum. Aa yine düştük. Allah Allah. Çok dengesiz lan. Bir yere tıkladığım zaman oraya kendi gidiyor. Toparlayamıyor kendini. Tepeye bir çıkayım bakalım. <laughs> Dengemi sağladım. Bu sefer dengemi sağladım. Tamam tamam tamam. Dengemi dengemi.
Şöyle şöyle. Ah. Şu ağzıma tüküreyim. Mouse'u çeviremiyorum şu an. Sağımı solumu göremiyorum. Tamam. Gel bakayım şöyle aşağı doğru. Ama devrilme, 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 devrilme. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hay eşek. Vay eşek. Şöyle bir denge sağlayayım acaba? Aman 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 aman. Yürüyemiyorum ki. Aşağı doğru bir inmeyi deneyeceğim. Düşmezsek tabii ki. Dengemi, ileride dengemi sağlayacak şeyler yap- yapabilecek miyim acaba, onu bilmiyorum. İn bakayım şöyle, hiç sağa sola basmadan gidiyorum. Aman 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 aman. Uçun lan. Hayır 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 hayır. Ah. Mouse dönmüyor şu anda. Mouse, mouse'un şu an hiçbir etkisi yok. Kuşu mu arıyoruz? Sese mi gitmem gerekiyor? Geleyim bakalım şöyle. Aha tamam. Ha, can çekiştik biraz ama olsun. <laughs> Ha, şimdi mouse'u şey yapabiliyorum. Ha, fenerli sağa sola bakabiliyorum artık. Kuş tepemizde. Kontrolümü artık daha rahat sağlıyorum. Kendine geldi yani. Öyle görünüyor. Ha, tepeme kondu. Tamam. Kuşu almıyor muyum? Ha, şimdi şuradan yukarı. Ha, şöyle. Bunun içinde uyumaya çalıştığınız bir hayal edinsene, deniz fenerinin içinde. <coughs> Deniz, deniz feneri nasıl canlanıyor peki? What the hell is this? Salyangoz mu lan? Oh shit. Ben de kendimi büyük sanırdım. Oo. Bayağı yürüyor ha. Ha? Aha su. İşe yarar mı? Yok. Tamam, gidiyorum o zaman, devam ediyorum. Hmm. <coughs> Yolu takip edeceğim. Yolun gittiği yere gideceğim. Artık dengemi sağlayabiliyorum. Eskisi gibi düşmüyorum. Aa, orada. Kuşu takip ediyor. Ay eyvah. Hoş. Ha, burası geniş bir alan. Savaşacağız gibi. Aa! Abi evlere bak. Buradaki yaşayan insanlar nerede peki?
Ha iyi. Aa, zıplamaya da başladı ufaktan. Kendi zıplıyor tabii. Oğlum burası nasıl bir ütopya ya? Oh shit. Oo. Dağın tepesi. Yani. Portal mı açtı bu? Yo. Daha garip bir yere girdim bu arada. Ha, görüntü öyleymiş. Ben de bozuldu mu acaba dedim de oyunun görüntüsü öyleymiş. He. Ih, düşmeden karşıya geçebilir miyim ki? Allah'a geçtim. Kamera kendiliğinden uzaklaşıp yakınlaşıyor. Benim yaptığım herhangi bir şey yok. Hmm. Hedef al. Neye hedef alıyorum lan? Hedef alsam bile nasıl bir ateşim var acaba? Feneri ortala. Ha, R'ye R'ye basınca direkt ortalıyorsun, okey. Hoppa. Uuu. F ateşe tuşuna basınca kuş ötüyor. Ama niye bilmiyorum. Ne tarafta? Şuradan devam edelim. Bu nasıl kuş la? Hmm. Oo. Aman aman aman. Ay, yanlışlıkla geçtim. Neyse tamam. Şu uçan bıdıkların ne olduğunu bilmiyorum ama pek de hay hayra alamet değil gibiler. <coughs> Geç geç. Aman aman aman. Aman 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 aman. Düşersek var ya bir daha kalkamayız muhtemelen. Muhtemelen bir daha kalkamayız. Allah'tan artık dengemizi nasıl koruyacağımızı öğrendik.
Ay! Şu ağzıma tüküreyim. Oba. Bir sallanıyor şöyle. <laughs> Tamam. Bakalım. Eski ka ee, o ne lan? İlginç. Orada bir şey dolanıyor. The hell are you? Aa. O canlı lan. What the fuck? Şuradandır herhalde. Şu mağaraya doğru gideyim. O tarafta yol yok çünkü. Çok garip bir ütopya. Çok garip bir ütopya. Kuş korkuyor. Haksız da sayılmaz gerçi de. Burası nere oğlum? Işığı ben kontrol ediyorum şu anda. Su mu bu? Evet. Oo, bayağı derine girdik. Güzelmiş aslında burası. Oğlum burası çok derinmiş lan. Koca de deniz fenerini yuttu. Tamam, yükseliyoruz. Oba. Beni görünce şu çiçekler açılıyor. Açıl susam açıl. Aa, ateş mi edeceğiz? <laughs> Aha. Oh, oh shit. Ne yaptık yani? Sol shift ışığı odakla. Oo. Peki bu bir enerji sarfiyeti, yani enerji tüketiyor mu ki acaba? Yapmak için enerji ihtiyacım var mı ki? Bak sen.
Tamam, ilk saldırı bıdığımızı bulduk. Ve bunu yaparken yavaş ilerliyor. Böylece nişan almam ve şeyde çok daha kolay oluyor. Çok güzel. Sol shift. Güzel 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 güzel. Güzel bir savunma mekanizması. Yani ışığı odaklamak ne kadar... O bak içi de yanıyor. Açılın lan. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Ve hoppa. Aa. Ağaçlar büyüdü lan. Aa. Aa, bu iyi bir şey o zaman. Aa. Ağaçlara zarar vermeyelim. Ve bu yeni öğrendiğimiz bilgiyle beraber ben videoyu tam olarak burada şunlara bir şey oluyor mu? Burada bitireyim. Ağaca bir şey oluyor mu? Şöyle yapayım. Burada kayde, umarım burada kaydeder. Şöyle yapayım. Şimdi yatmam gerekiyor. Sabah iş var. Ben bunu burada bitireyim. Bölümleri böyle on beş yirmi dakikalık bölümler olarak yapacağım ki siz de sıkılmayın. Bir sonraki de görüşmek dileğiyle Keeper'a devam edecek. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.